Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle bir video yapacağız arkadaşlar. Yeni gelen modumuz var. Ortak cümbüşü modu arkadaşlar. Onu oynayacağız. Çok güzel bir mod. Ee, daha önce oynadım ve e, sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Öyle söyleyeyim. Mükemmel bir mod diyebiliriz. Videoya girmeden önce arkadaşlar şurada duyurular kısmından Turkcell Gaming paketlerimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Turkcell Gaming paketleri <clears throat> İnternet sorunu yaşıyorsanız, hani internetim bitiyor diyorsanız, hani ucuz ve Free Fire artı Twitch'te geçerli. üç gigabayt internet sadece dokuz T L arkadaşlar. Hani bayağı bir uygun paket. Ee, bunu almak için oyna yazıp yirmi iki çift sıfıra S M S göndermeniz yeterli arkadaşlar. Ve bunun yanı, e, yanında YouTube ve tekrardan Twitch, Free Fire'da geçerli beş gigabayt internet on dokuz T L. Bu da güzel, bayağı uygun yani, mükemmel diyebiliriz arkadaşlar. Ha, bunu almak istiyorsanız oyna izle yaz yirmi iki çift sıfıra gönder ve direkt anında <clears throat> internetin tadını çıkar, ta-, tadını çıkarın arkadaşlar. Konuşamam. Neyse. Tabi Garena Free Fire, e, bunun yanı sırasında tekrardan, e, bir Turkcell kutusu gönderiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu Turkcell kutusunun içinde neler var bakalım. <clears throat> Neymiş? Kaptan baloncuk paketi varmış arkadaşlar. Atölye fişimiz var bir adet. Bir adet silah otomat fişi. Bir adet elmas otomat fişi. E, altın otomat fişimiz var. Bakalım başka. Çifte altın e, kartı ile e, çifte X P kartımız var arkadaşlar. Bunun yanı sıra ganimet haritası, hava tesisatı vesaire, şenlik ateşi taramız mevcut. Evet arkadaşlar, tek yapmanız gereken e, görmüş olduğunuz duyurular kısmına Turkcell Gaming paketlerini inceleyin. Ben aldım. Baya güzel, hani ucuz, uygun. üç gigabaytı dokuz T L sadece. Bunu almak istiyorsanız dediğim gibi oyna yaz yirmi iki çift sıfıra S M S gönder. Ee, bunun yanı sıra tekrardan Free Fire, Twitch ve YouTube'da geçerli beş gigabayt on dokuz T L'ye almak için oyna izle yaz yirmi iki çift sıfıra gönder.
İnternetin tadını çıkarın arkadaşlar. Kanka anlat şimdi olayı, burada anlat.
Anlat
Kanka, Kanka oyun oyuna girdiğimizde kanka iki kişinin ismi kanka kırmızı yazacak, tamam mı?
Emre, anlat olayı.
Varsayım sen de yazdıysa kanka bir de senin eşin olacak, tamam mı? Sen diğer geri kalanlarını kanka öldürmen lazım. Biz görevleri yapana kadar. Ama görünmeden.
Ama
Başlayalım işte. <laughs> Artık ne kadar anladıysa.
Anlamadım ama neyse başlayın.
<laughs> Hazırsak başlıyoruz.
Tamam, tamam.
Halil dört elde öğrendi. Sen iki elde öğrenirsin kanka, bir şey olmaz.
Yes.
Televizyondan çok ses çıkıyor. Kumanda bayağı.
Başladım. Hı, kapadık. Bakalım şakacı kim?
Harun da kim olacak?
Ya yeter beni bir salın ya.
Artık bana gelsin şakacı ya.
Acaba şakacı kim? Merak ettik.
Artık beni elersiniz.
Abi şakacılar akıllı olsun ha. Şakacılar görevler bitmeden hemen çatır çutur milleti öldürmeye bakın.
Kim? İso sen hangi kaç numarasın?
Abi ben bir numara gene
İşte o takım arkadaşına taktik verdi bence.
Sesleri. Abi bu niye kırmızı?
Abi biri biri benim yanıma gelebilecek mi abi? Ben kendime eş arıyorum. Sırtımı dayayacak bir eş. Gel biraderim ben. İkimiz biz birbirimize yeteriz. Gel benimle.
İso neresin İso?
Orası çok dolu abi. Sen iki numara mısın?
<laughs> Kanka ben beş numarayım. Arkamda altı kişi var benim şu an.
Hakan kaç numarasın Hakan?
Gel gel.
İso bu benim kanka.
Gel gel kanka biz.
Aa İso bu, bu, bunu yapalım.
Mü?
Abi korkudan görev yapamıyorum.
Abi şu abi ben de korkudan görev yapamıyorum.
Hakan bu sen misin Shiba?
Üç numarayım ben aynen.
Halil beş numara sen misin?
Vallahi aynen kanka ben benim kanka o.
Şey, Emre. Abi bu altı numara sakat abi. Bu altı sıkıntılı.
Koridorlar çok tehlikeli.
Ka- kanka en tehlikeli en tehlikeli dokuz kanka dokuz. dokuzdan uzak duralım.
Yedi niye peşimde dolaşıyor be?
Abi burada
Abi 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 yedi.
En tehlikeli dokuz.
Penguen'i öldürmüşler. Penguen'i öldürmüşler.
Penguen'i mi öldürmüşler?
Karartıldı.
Abi toplantı
Nerede nerede?
Nerede kanka?
Hayır, hayır, Toplantı.
Ama
Hayır ben kim olduğunu öğrendim. Toplantı.
aha burada da birini öldürmüşler.
Şeyini göster.
Abi, abi sizce kim? Sizce kim? Sizce kim? Kapatın.
Kanka bana sorun benim oyun belli.
Laboratuvarda, laboratuvarda öldürmüştü birisi.
Bence
Emre oynayın abi.
Abi kim?
Ama ben kimseyi görmedim.
bence altın.
Kim? Athena ile White ölmüş. Athena ile White öldürmüşler. Emre şüpheli diyor. Emre.
Şüpheli diyor.
Ya ben kedi bu iki numarayı gördüm, White'ı laboratuvarda ama e, yani yanında kim vardı bilemiyorum.
Az bir şey diyeceğim ya. Hakan öyle bir yalancı ki yedi ile görev yapıyormuş.
Ben ha- ben verdim, herkes öldürür sevdiğini.
İyi, arkadaşlar Hakan benimle görev falan yapmadı. Hakan'ı eleyin.
Hayır bak ilk başta ne görev yapıyorum sonra sen de saldırmış yalancı.
Abi ben hain Hain değilim oğlum ya.
Lan cü Lan cümbüşler ne yapıyorsunuz?
Abi siz
Ne yapalım kanka, oyundayız.
Abi ne oldu?
Ben yeniden oynuyorum abi. Bu oyunu bunu saymıyorum. Yeniden oynamak. Ben, ben değilim ben değilim.
Eşit
Ben kim olduğunu biliyorum.
Hain kim acaba?
Hain kim acaba? Harun. Harun.
Hayır ben değilim.
Herkes...
Abi ben, ben sırtımı birine dayayacağım. Hakan gel, Hakan gel.
Bu kim bu? Al- Altı kim? Altı kim? Beni kovalıyor bu. Şikayetçiyim ben.
Abi Hakan'la Cedo'ya bence.
Gel gel birader.
Ya hayır, birisi sabotaj yapıyor, birisi bir şeyler yapıyor, görevleri yapamıyoruz. Bakın katil. Evet, katil bir şey yaptı.
Aa, O zaman oyunu...
Görevler olmuyordu.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Kanka kesin Muro. Bak Muro'nun sesi çıkmıyor. Kanka kesin Muro.
Oğlum ben öyle mal mal geziyorum ortalıkta.
Niye herkes buraya toplanmış?
O değil, evet. Ka- Abi korkuyoruz. Katil katil hangi... Acaba biz burada güvenebilir miyiz? yedi numara var, üç numara var, dört numara.
Ee?
Güvenebilir miyiz? Abi altı numara da geldi ha sinsi.
Bana bir şey
altı numara kim acaba?
Aa, kanka
Sinsi oldu. Kaç kaç kaç.
Ay ben kaçarım.
Oldu burası.
Burası tehlikeli.
Birini öldürmüşler.
Kaç kaç kaç. Biri ölmüş.
Abi yeter. Yeter. Şu Cedo'yu abi yediyi oynayın. Yediyi oynayın.
Ya Hayır.
Abi Hakan'a bakın bence.
Oğlum ben
Abi,
ya ben onların yanındaydım. Ben nasıl yaptım?
Oğlum yine kabul.
Ya çok zekice oynuyorlar. Ben olsam ben de yapmam bizim yanımızda.
abi, valla profesör Emre abi, Emre Emre. Emre.
Çok zekice.
Yapma gözünü seveyim. Ben seninle geziyordum. Ben seninle geziyordum.
Evet, Cedo'ya kaymış.
Heh. İso beni sırtından vurdun İso.
Aa yedi numara, yedi numara.
Bulduk, bulduk.
yedi numara hain çıktı.
Kanka bir tane
Ya ama ben sizinle beraberdim. Allah aşkına.
Kanka bir tane daha kanka bir tane daha var. O da kim biliyor musun? Harun. O da kim biliyor musun?
Hayır Hakan, bakın eminim Hakan.
Gel gel.
Tamam ben Harun'a güveniyorum. Ben Harun'layım. Harun gel kanka, arkanda güveniyorum.
Arkadaşlar. iki yüz elli dokuz. Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Hakan, gel, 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 gel. Gel şimdi göreceğiz bakın. Bekle bakayım kim Hain.
Gel şimdi göreceğiz bak.
Hakan ya.
beş numara, beş numara panda kovalıyor.
Ama kimse-
dokuz numara kovalıyor. beş numara.
Kanka, kanka beş numara benim.
beş dokuz.
yirmi yedi kırk dört.
Oylayın abi. Oyla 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 oyla. Oyla beş numara. Hain abi. Şakacı.
Hain abi. Şakacı.
Ay ben yanlış oyladım.
Kanka ben değilim, gözünüzü seveyim. Ayıp. Size var ya ayıp, kırdınız beni.
<laughs> Ayın bizi öldüreceksin değil mi sinsi? Bir de lopur lopur koşuyor peşimize.
Ya.
Kanka ben değilim.
Bir şey Beni dinleyin, Hakan bence. Hakan'ı takip.
İso ben masumum bak kanka, gördün mü?
Evet, yeni gelen arkadaşlar.
Arkadaşlar görevleri yapın.
Görevleri yapın, görevleri.
Görevleri. Hadi başlayalım. Herkes hazırsa başlayalım.
Hakan nerede abi? Kim geliyor Hakan bize?
Nerede abi? Kim geliyor Hakan bize?
Ben- Ben ben yolda yürüyorum, İso diyor ki Harun'u kovalıyor diyor.
Altı numara kim? Dört numara. Altı numara kim abi?
Dört numara benim.
Ben görev yapmaya gidiyorum.
Altı numara da sıkıntılı ha. Peşimize yapıştı. Bir de görev yapacakmış sözde.
Bir de görev yapacakmış sözde.
Hakan Hakan ben, benim oğlum benim altı numara abi altı
Benim oğlum benim.
Görev nereden yapılıyor? Görev çıkmıyor.
Abi altı numara bak altı
Sarı ünlem olan yerler haritada görev noktaları.
Evet.
Evet.
Az Muro'ya bak, Muro'ya önümde bak.
Kanka ne yapıyorsunuz ya? Ben Discord'dan çıkıyorum.
Beni İso öldürdü İso. Beni İso öldürdü.
Harun dedikleri hepsi Harun dedikleri çok doğru. Lan tek takılmadan gelip vuruyor.
Kanka İso vuruyor herkes. İso vuruyor. Ben de İso.
Abi.
Ben de Vallahi sordu, yemin ederim.
Abi abi, abi, kaç, kaç. Altı numara hain, ben size dedim altı numara hain, kaçın abi. Altı numara beni tek yakaladı peşliyor, kaçın abi.
Lan oğlum, İso,
Aa burada ölen biri var. Bir numara yanından geçti söylemedi.
Bir şey diyeceğim. Altı numara kimse o bence.
O altı Ver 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 abi ver.
Ben, ben
Altıya verin abi, ver altıya.
Ya.
Hayır, bir numara yanından geçti görmedi şeyi söylemedi. Kendi yaptı kesin yani.
Sana sana bir şey diyeyim mi? Öyle bir oynuyor ki vicdansız, helal olsun.
Altı numara.
Aa doğru bu.
Altı numara G G. Demek ki şakacı sensin ha. Altı numara şakacıymış.
Ama çok güzel oynadı. Allah var.
Vallahi helal olsun, hiç sinsi sinsi saldırdı hemen ha.
Sinsi sinsi saldırdı hemen ha.
Aa bak oymuş.
Ben-
Ya.
Ama kanka ben tebriği başka birine veriyorum. Harun ilk başta elenmedi. Kardeşim oyun sonunu gördüm, tebrik ederim.
Aa, evet Harun elenmedi. <laughs> Doğru.
Beni öldürdü gitti.
Vallahi helal olsun Harun'a.
Abi ben bir volüm vardı beni kimse
Ya Hakan hiç görev yapmamış. Muro hiç görev yapmamış. Arkadaşlar birazcık görevleri yapın.
Evet.
Ben ortada geziyorum.
Bir tane görev yap.
Ben ortada gezeceğim diyor ya Murat, ne anlarsın sen ya.
Oğlum ben gidiyorum T C oynayacağım ya.
Sadece kaçıyorlar.
Hain beni kovaştırıyordu. Ben hiç yapamadım.
Bir, bir,
Kanka Muro, Muro'yu diyor mu? T C oynayalım diyor.
<laughs> Ya bir el daha girelim mi?
Ben çıkıyorum beyler.
Cümbüş. Cümbüş modunda bir el daha giriyoruz hadi.
Ben hain olana kadar
Hadi cümbüş.
Hadi cümbüş.
Abi bir şakacı ben olursam var ya yandınız ha siz.
Evet evet. Kimse söylemeyin abi.
Sadece toplantı yapınca fikir
Evet, sadece toplantı yapınca fikir söyleyelim. Ben öldüm şu falan demeyelim bence de. Toplantıda konuşalım.
Ya yeter ama. Hep
Ben birinciyim ya.
İso inanmadım sana bu sefer İso.
Ben şakacıyım, gelin bakalım.
Ben de Hakan'a inanmadım neden.
O kadar içten istedi ki. O kadar içten
Ya sıkıldım ben.
Ben acaba sırtımı kime yaslayabilirim?
Ben acaba sırtımı kime yaslayabilirim?
Tabii ki de ben İso. Kanka ne oldu buraya? Sis oldu hep. Bak bu oyunu bilen biri bak bu oyunu bilen biri anladın mı? Nasıl yaptı bunu?
Nasıl yaptı siz?
Nasıl yaptı?
Abi yedi numara kim ya? Benden hızlı koşuyor bu niye?
Koşma tuşu var, yukarıda koşabiliyorsun.
Hani?
Arkadaşlar yukarıda koşma tuşu var, koşabiliyorsun.
E tamam o bende shift işte, ben bilgisayardayım ya.
Bilgisayar ben de
Tamam işte ko- koşmuyor musun?
Tamam koşuyor da panda yuvarlanacak gibi koşuyor. Şuna baksana çok iğrenç.
Abi sen o, o senin o senin
Ceset var burada.
Ceset mi var? Onu biraz fırlasanız onu.
Abi şu
Kim öldü?
Abi toplantı verin abi, toplantı.
Yok verme toplantı.
Robot ölmüş.
Aa, burada
Şüpheli bir şey mi gördün?
Ben oynarken Ben oynarken benim yanımda pandayla tilki vardı.
beş numara işte.
Ben
Ben öldüm.
Beş numaradan kaçın arkadaş.
Vay be, Harun Hakan iki kardeş öldürmüşler.
Abi panda ile tilkiden korkun.
Kardeş kardeş. Kardeş.
Gidiyorlar görev yapma yerinde bir saat bekliyorlar, yapmıyorlar, bizi vuruyorlar.
Aa beş numara bak, beni tek yakaladı, kovalıyor beni abi beş numara sıkıntılı abi, kaçın beş numara geliyor.
Sıkıntılı abi kaçın beş numara geliyor.
Kanka beş numara benim.
Sen kanka sensin zaten, ondan korkuyorum abi, nasıl koşuyorsun sen öyle?
Abi bak.
E,
Haldır uldur.
Bak arkadaşlar ben, bak ben, ben öldüm.
Her an yuvarlanacak
Panda ile tilki vardı bak. Panda ile tilkiden korkun.
Ben bunu
Yazıklar olsun ben yapmadım.
Ya-
Ya.
Ben televizyon istiyorum.
Aa gördüm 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 gördüm.
Hain.
Gördüm katili gördüm.
Toplantı ver.
Benim sesim geliyor mu?
Toplantı veriyorum, hemen toplantı veriyoruz abi. Toplantı veriyoruz hemen.
Bak ha.
Aa yedi numara gitti mi gitti. Çok güzel. Şimdi diğeri kim biliyor musunuz abi? Çok sıkıntılı birisi, o da sinsi.
Çok sıkıntılı birisi, o da sinsi.
İso bence.
Hayır hayır.
Bence de.
Hayır, İso olsaydı
Bence de.
O oyunu bilen birisi.
İso olsaydı bak İso olsaydı yedi numara elemezdi ama.
Oo, Emre yanımdan geçti, beni öldürmedi.
Ama kendisini haklı çıkarmak
Çok
Ama
için göz boyamış da olabilir.
Çok şüpheli.
Yani bilerek yapıyor.
Tamam, kesinlikle İso değil çünkü Tuğba kendi konuştu.
Akıllıca bir hamle.
Değil.
Çünkü.
Tamam, İso değil.
Bir numara.
Hayır hayır hayır.
Ben hala pen penguen diyorum.
Ben olsam ben de öyle yaparım yani. Satarım arkadaşım.
Hain Athena, Athena. Hain Athena, vurun Athena'yı.
Abi şu beş numara bak tehlikeli sularda ha. beş numara kim?
Abi beş
Hayır ya, ben sizin yanınızda duruyorum. Güven almak için hala diyorsunuz.
Ee, hemen arkamızdan önce görev yaparken hap diye vuracağım, bir de güven almak için diye tek tek alacak.
Görevlerimi bitirdim. Aa gördüm. Gördüm.
Hemen toplantı ver, toplantı ver, toplantı ver.
Gördüm.
Kim o?
Dur ben toplantı vermeye gidiyorum.
Meyra ver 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 ver.
Öldürüyorum var ya.
Ya ben buraymıştı ya. Ben anladım ya bunu olduğunu.
Anladınız mı? Sabahtan beri panda diyorsunuz.
Vallahi bunu
Sabahtan beri sekiz numara.
Murat bir de diyor ki Murat'ı ben
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma bir like atıp abone olmayı unutmayın. Bu tarz e, etkinlikler, böyle güzel eğlenceli maçlar gelecektir arkadaşlar. Sadece sizden isteğim bizi takip etmeniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.